Evet sevgili dostlar, şu andaki videom size özel lahit videoları çekmek istedim. Burada çok güzel desenli lahit mezarları var. Bakın arkadaşlar. Desenleriyle 1500-2000 yıllarında günümüze kadar gelebilen çok güzel taş oymalar. Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel desenli. Küçük lahit mezar kapakları. Burada da büyük lahit mezar kapakları var. Üstündeki desenleri bakın arkadaşlar. Hemen yanı başında bir tane daha lahit mezarı kapağı ve dibinde bir tane daha. Karşıya geçelim. Karşıda da çok güzel bir kapak. Etrafı desenli. Burada bir lahit kapağı var ama üstünde bir tane yüz deseni var. Artık mezar sahibi mi veyahut da öylesine mi oymuşlar, ama çok güzel bir taş oyma işçiliği var üstünde. Bakın şurada da bir kapak üstünde güzel bir oyma var.
Burada kırık olan lahit mezarları var. İçini göstermeye çalışayım. Üstünde yazılar var. Burada da küçük çaplı bazı lahit mezarların kapakları. Şöyle taş oymalar. Taş oymalar üstünde çok güzel desenler. Lahit mezarların altı bunlardı arkadaşlar. Bakın işçiliklerine, ayak desenlerine. Bunlar günümüzden 1500-2000 sene önce yapılan işçilikler. O zamanki işçiliği görüyorsunuz. Çok mükemmel. Her bir lahita ayrı ayrı desen vermişler arkadaşlar. Çok mükemmel gözüküyorlar. Bunları gelin görün arkadaşlar. Böyle bilgisayarların başınızdan ayrılın. Kendinizi ödüllendirin arkadaşlar. Gelin böyle gezin. Bakın açık bir tane lahit mezarı. Hemen yanında bir tane daha. Bunun dibine kadar bir gidelim bakalım arkadaşlar. Nereye kadar gidebiliriz? Şöyle bir keler var. Burası lahit'in içi arkadaşlar. Bakın desenlerine, içine. Bunlar yıllarca önce yapılmış işçilikler.
Burada bir tane ince uzun lahitimiz var. O da alt kenarları kırılmış. İçi biraz harap durumda. Bakabilirsiniz. Bu lahitlerin yerlerini değiştirmişler herhalde arkadaşlar. Çünkü hepsini bir yere toplamaya çalışmışlar. Şuradan mermer desenli bir lahitimiz var. Üstündeki desenleri görüyorsunuz. Her lahit'in ayrı ayrı bir deseni var. Artık ölen kişinin rütbesine göre mi yapmışlar? Ve de zengin, gariban diye öyle bir şey yapmışlar. Bazıları üstünde güzel desenler var, bazılarında yok. Buralar kazılmış arkadaşlar. Artık kim kazımışsa, devlet tarafından mı kazılmış, insanlar tarafından mı kazılmış belli değil. Ama burada belli bir çalışma yapılmış.
Arkadaşlar, bunu da sizlere özel bir lahit videosu yapmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Beğenip de kanalıma abone olursanız sevinirim. Murat Taşkesen kanalına abone olun arkadaşlar. Bu videomu da burada bitiriyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı olun, mutlu olun arkadaşlar.